Değerli arkadaşlarım, ekranları başında bizi izleyen sevgili vatandaşlarım, bölge halkının devletin tüm unsurlarıyla deprem anından itibaren harekete geçtiğini, seksen beş milyonun fiilen ve kalben yanında yer aldığını bizzat yaşayarak görüyor. Buradan bir kez daha depremin ilk anlarından itibaren sahada canla başla çalışan herkese, bakanlarımızla birlikte milletvekillerimizin ve belediye başkanlarımızın her birine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Ülkemizin yardım çağrısına destek veren dost ve kardeş ülkelere de aynı şekilde yine şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bölgeyi görenler verilen mücadelenin ve gösterilen gayretin büyüklüğünü çok iyi biliyor. Biz de daha önce eşine benzerine rastlanmamış bu felaketin ilk anından itibaren yaşanan her şeyi takip ediyor, murakabesini ve muhasebesini yapıyoruz. Sorulması gereken hesapları da adli, idari, siyasi olarak sormak boynumuzun borcudur. Öyle de davranıyoruz. İşte bugün yavru muhalefet çıkmış, yargıyı bizim yönlendirdiğimizi, yargıya bizim adeta yön verdiğimizi, ya ayıptır. Türkiye'de Erdoğan'ın bu konuda nasıl davrandığını Rabbim bilir. Sen anlamazsın. Sen önce kendini düzelt. Ve şunu iyi bilin ki bu millet inşallah vakit geliyor on dört Mayıs'ta gereğini yapacaktır. Ve asla bu tür kuru sıkı atanlara da prim vermeyecektir.